Arkadaşlar ee, bu videomuzda Egea aracımızın hava filtresini değiştireceğiz. Bu videoları bütün halinde hava, yağ, polen, e, yağ filtresi, mazot filtresi, bunların değişimiyle ilgili bir bütün video atacağım. Bir de böyle parça parça yağ filtresi, yağ değişimi ayrı, hava, polen, e, yakıt filtresi ayrı. Şimdi şuradan bir yağ filtremizi çıkaralım. E, pardon, hava filtremizi. Hava filtremiz mann filtre'ın e, C yirmi beşe sıfır otuz üç e, Nissan filtresi diye geçer. Ama fiyat da uyumludur. Üstünde yazıyor bakın. Fiyat diye. E, buna dikkat ediyoruz. Şimdi aracımız en son serviste bakım görmüş. Civatalarımızı bir açalım. Yağ filtremizin civataları altılık lokmayla açılıyor. altı değil yedi. yedi milimetre lokma. Ben şu borusunu, yağ filtresini değiştirirken çıkarmıştım. Şimdi birlikte montajını yapacağız. Sökmekle takmak hemen hemen aynı şey. üç tane civatamız var. Yağ filtremizin kapağını söktük, aldık. Montajını da bu şekilde yapacağız. Şimdi üzerinden çıkarın opar olması lazım çıkanın. Evet, opar. Şimdi size göstermek istediğim şu. Bakın bu mann filtre, şu opar. Şöyle göstereyim. Kanallarındaki sıklığa bakın. Mann filter'da daha sıkıdır. Opar'daki e, kalite düşüklüğünü görebilirsiniz. Normalde aracım on bin kilometrede serviste bakım yaptırsam garantisi devam ediyordu. Sırf bu filtreleri kullanmamak için kendim değiştiriyorum. Bakın şundaki sıkılığa ve üstteki mann filtrenin sıkılığına bakın. E, kalite olarak da farkını hissedebiliyorsunuz. Şimdi yeni filtremizi yerine takalım. Şöyle bir hava filtre kutusunun içini kontrol ediyorum. Bez yardımıyla içindeki Tozlu pisliği şöyle bir yüzeysel olarak aldım. Hava filtresi araçlar için önemli arkadaşlar. Aracın ciğerleri diyebiliriz. Ciğerlerinize ne kadar temiz hava girerse o kadar sağlıklı olur. Aracımız da aynı şekilde. Şimdi hava filtre kutumuzun kapağını takalım. Serviste, yetkili serviste ben fiyat aldım. Ee, normalde üçüncü yıl bakımı oluyor dediler. Şanzıman yağı, fren hidrolik yağı, motor yağı, işte yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi, yağ filtresi, yağ değişimine yirmi yedi bin lira fiyat verdiler. Ha, kullandıkları malzemeler de öyle kaliteli malzemeler değil. Benim kullandığım yağ bir önceki videoda görürsünüz veya videonun başında. E, Petrol Ofisi Maxima'nın bir önceki Focus aracımda da görmüşsünüzdür. Genellikle Maxima kullanıyorum. Petrol Ofisi'nin yağını kullanıyorum. Kaliteli yağ, memnunum. Fiyat olarak uygun. Kalite olarak da e, uygun. Ayrıca aracımıza e, uyumluluk konusunda da e, bütün sertifikaları tamam. Yani aracımıza birebir uyumlu. Bunu yağ filtresi değişimi yaparken sökmüştüm. Hı. Kelepçeyi papağan pensi yardımıyla takacağız.
Diğerini de altı lokmayla, pardon yedi lokma. yedi lokmayla sıktıktan sonra hava filtresi şu dediğim civata yedi lokmayla sıktık. Kelepçemizi yerine taktık. Hava filtre değişimi işlemimiz de tamam. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Şimdi mazot filtresinin değişimini yapalım.